Merhaba, Astrokronos Podcast'in yeni bir bölümünde beraberiz. on bir on yedi Kasım tarihleri arasını konuşuyoruz. Oğlak burçları açısından açıkçası pazartesi, salı birazcık daha e, aşk hayatıyla ilgili konular ya da çocuklarla ilgili konular gündemde olabilir. Belki bir tatile çıkmayı planlıyorsanız bu tatille ilgili organizasyon, organizasyonlar olabilir. E, Dolunay haritasında konuşmuştuk zaten, anımsarsanız. Orayı tekrar e, dinleyebilirsiniz. Bugün ayrıca yirmi yedi derecede e, olan Mars'ın bir Jüpiter'le açısı olacak. Hava elementinde ya da ateş elementinde yirmi yedi derecelerde göstergeleriniz varsa bazı mentörlerle, akıl hocalarıyla karşı karşıya gelebilirsiniz. E, sizin açınızdan bazı harekete geçmeye çalıştığınız noktalarla ilgili olarak e, bazı uzmanlıklar, uzmanlardan danışmanlıklar alabilirsiniz. Aynı zamanda yurt dışı ile ilgili konularda harekete geçmeyi planladığınız dinamikler varsa bunlar için de harekete geçebilirsiniz. Dediğim gibi Merkür Retrosu olduğunu unutmayın. Burada bazı e, karar vermeniz gereken ya da imza atmanız gereken süreçler varsa yirmi iki Kasım sonrasını beklemek çok daha avantajlı. Çarşamba, Perşembe günleri biraz sağlığa dikkat, özellikle omuzlar, kollar, buraya biraz dikkat etmek gerekiyor. E, Perşembe günü sağlıkla ilgili konularda e, özellikle hormonlarla ilgili bazı rahatsızlıklarınız varsa buraya biraz dikkat etmenizi öneririm. E, İletişim, yolculuk, bu alanlar hareketlenebilir ama çok tavsiye etmiyoruz. E, Çünkü bu süreç içerisinde özellikle on altı derece değişkenlerde göstergeleriniz varsa bazı riskli açılar söz konusu ve dalgınlıklara, işte yanılsamalara çok fazla dikkat etmek gerekiyor. Bunun haricinde cuma, cumartesi, pazar sizin açınızdan ilişkilerin çok fazla ön planda olduğu bir süreç olacaktır. Daha çok evlilikler, ortaklıklar, iş ortaklıkları varsa bunlar gündeme gelebilir. Davalarınız varsa bunlar çok fazla gündemde olabilir. Hafta sonu olmasına rağmen gündeminizi meşgul edebilirler her şeyden önce. Umarım keyifli geçer. Her şeyden önce Dolunay sizin açınızdan destekleyici bir süreçteydi. Boğa burcunda olması sizi uyumlu açı yapıyordu. Umarım Dolunay size güzel etkiler getirir. Bu hafta içerisinde de dikkatli olmak gereken birkaç gün var. Ama sizin açınızdan her şeyden önce çarşamba günü oldukça olumlu. Bunu iyi değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.